Efendim İstanbullu'nun ulaşım sıkıntıları giderek katlanıyor. İ E T T, metro, tramvay arızaları bir taraftan da eksik olmazken diğer taraftan her gün bir milyon İstanbullu'nun kullandığı metrobüsler artık vatandaşlara düzgün hizmet sağlayamıyor. Sefer sayıları yetersiz, arızalarsa bitmek bilmiyor.
Peş peşe yaşanan arızalar,
İnsanlar böyle yürüyor. Yine bir metrobüs bozuldu.
İstanbulluya yetersiz kalan sefer sayıları. Mega kentin toplu ulaşımına cevap veremez hale geldi metrobüsler. Öyle ki iğne atsan yere düşmeyen duraklarda stres yaşayan vatandaşlar kavgalar etmeye başladı.
Çok sıkıntı çekiyoruz. Arızalar, beklemeler, problemler çok.
Metrobüsler neredeyse her gün bir milyon İstanbullu'nun ulaşımını sağlıyor. Ancak çoğu zaman duraklardan izdiham görüntüleri eksik olmuyor. İstanbullu vatandaşlar ulaşımlarını son derece konforsuz ve sağlıksız şekilde yapmak zorunda kalıyor.
Her yerimiz her yerimize temas ediyor. Aslında kişisel alan diye bir şey kalmıyor.
Bazen insan hani canından beziyor.
Ben memnun değilim. Hiçbir gencin de memnun olduğunu düşünmüyorum.
Sabahları çok yoğun olduğu için binemiyoruz.
Burası Altunizade durağı. Arızalanan metrobüs nedeniyle vatandaşlar izdiham yaşadı. Seferler kilitlendi. İstanbullu evine de işine de zamanında gidemedi.
Dün oradaydım ben de. Saatler sürdü.
Metrobüsten duman çıkıyordu.
Geç kalıyoruz ya da yetişmek için gideceğimiz yere bir saat önceden gitmek gerekiyor.
Burası da Yeni Bosna durağı. İftar vakti evine yetişmeye çalışan insanlar kalabalıktan ilerleyemedi. Araç trafiğine takılmak istemeyenler metrobüsü tercih etti. Bu sefer de metrobüs trafiği tıkandı. Metrobüsten gına gelen vatandaşlar metro ya da tramvayı tercih etti ancak durum değişmedi.
Tramvay kullanıyorum, memnun değilim. Sürekli arızalanıyor, özellikle yağmur yağdığı zamanlarda.
Geçen de bindim, bozuldu, aktarma yaptık.
Ne kadar sürdü o yolculuğunuz mesela?
Bir buçuk saat.
İstanbullu ulaşım sorununa cevap verecek projeleri istedi.
İstanbul büyük bir metropol. Bunun bir karşında hizmet olması gerekiyor.
Ya farklı alternatiflerle bir yolculuk çözümü bulmalılar ya da sefer sıklıklarını tekrar eskisi hale getirmeliler.
Sadece hizmet istiyoruz, başka bir şey istemiyoruz.